Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni bir oyuna başlıyoruz. Oyunumuzun ismi Malorım. Ee, korku oyununa başlıyoruz. Hemen şöyle play diyelim. Ee, bakalım nasıl bir korku oyunuymuş. Ben de ilk defa oynayacağım. Wow. Oğlum. Oyun İngilizce, Türkçe yok maalesef. Tamam dayı bırak bunu ya. Yukarı doğru gidiyorduk. Allah Allah. Amacımız buradan kaçmak olacakmış. Ee, ne kadar süre bilmiyorum. Tek bir videoda bitirebilir miyiz? Onu da bilmiyorum. Adamlar ne yapmışlar oğlum burada? Asmışlar burada milleti. Evet. Her tarafa yol gidiyor be. Anam, bir de onları devirdik. Ne oluyor lan? Oğlum. Kapı kafayı yedi. A'yı daha görüyor musun? Gerçi şu yolda oraya çıkıyormuş galiba. Burada da bir kapı var. Evet, kapılar manyak. Şunları bu soba değil mi? Evet. Bu arada oyunun kontrolleri yok. İlginç. Ee, ki kontrolleri yok. Hassasiyet ayarı yapamıyorum. O yüzden hassasiyeti biraz oyunun kötü. Anam bu ne lan? Kan mı? Kan. Buralarda hiçbir şey yok ya. Lan ne oluyor oğlum? Buradan gidemiyoruz. Allah Allah. Ha, burada A var. Örümcek ağı var. Şu anda gördüm. Burada iş yok. Halı çok güzelmiş.
Merhaba abi. O ne lan? Oğlum. Niye hareket ediyor şimdi? Dur oğlum dur. Hareket etme dur. Kapı açılmıyor. Abi oyunun hassasiyeti çok kötü ya. Oyunun ayarı yok. Oyunda ayar yok yani. Oğlum. Kamera niye o tarafa dönüyor? Allah Allah. Kim o? Şu an A, buradan geliyor da tıkırtı. Açamıyorum. Evet. Merhaba. Saygılar. Ya oyunun kamera ve hassasiyet konusunda sıkıntıları var. Ne oldu oğlum? Kütüphane mi? Be. Ha, bir şey bulduk. Kamerayı mesela sola çeviriyorsun, birden sağa dönüyor. Değişik bir şey oluyor yani, anlamıyorum. Bu arada korku oyunu öneriniz varsa arkadaşlar onu da oynayabilirim. Araya böyle bir korku oyunu Oyun. Bu arada ben oyunu A P K olarak indirdim. Ee, Play Store'da da vardı zannedersem. Hiç bakmadım yani. İnternette indirdim. Eğer Play Store'da var ise ee, acaba A P K olduğundan mı böyle hatalı? Bilmiyorum. Bakın şu an kamerası sapıtıyor. Abi ne oluyor, gözünü seveyim. Üst kata çıkalım. Şurada ha. Burada açamıyoruz. Oh. Bir tane anahtar bulmamız lazım da nerede? Buradan geldik. Bura bu kadarmış. Wow. Büyük bir malikane burası herhalde. Oh. Şey var mı acaba burada da? Ee, o bulduğumuz şeyden bakıyorum da göremedim. Yok. Burada bir tane kocaman koltuk var. Merdivene çıkabiliyoruz mu?
Çıkmıyor. Dur bakayım. Abi şu oyunun kamera şeylerine uyuz oldum. Birden dönüyor ya. Çıkıyor mu? Çıkmıyor. Çıkamıyoruz. Şurada da kitaplıklar var. Burada da var kitaplıklar. Biz bir anahtar bulmamız lazım ama anahtarı nereden bulacağız? Burada da bir kapı var. Açıldı. Yalnız hiçbir olay yaşamadık. Şu an sessiz sakin ilerliyor. Bakalım. Korku unsuru olarak. Bu ne şimdi? Help.
It wasn't your fault.
Ne dedin? Abla ben İngilizce anlamıyor. Ben var Türkçe konuşmak. Sen var İngilizce konuşmak. Bu ne lan? Öyle mi bu? Allah rahmet eylesin. Dayı seni çok felaket öldürmüşler. Oğlum o hangi kapı açıldı lan? Bir saniye bir saniye. Bu ne lan? Hı, odun galiba. Malorım. Dayı sana ne yaptılar böyle? Sana bunu yapan hayat bize neler yapmaz.
It wasn't your fault.
Allah Allah. Burada anahtar istiyor.
Ulan şu kamera hızlı dönmese be. Buraya gittik, buraya gittik. Buradan geçtik. Aha bura açılmış. Hayır, bura açıktı zaten değil mi? Pardon. Ee, geri dönelim. Bura kapı gibi bir şey. Kapı gibi bir şey ama açılmıyor. Bir kapı açılma kapanma sesi geliyor. Allah Allah.
It wasn't your fault. It wasn't my fault. Can, can you hear me?
Anam yok.
Hey, hello. Can you hear me?
Abi yani ne oldu lan? Öldük oğlum. Oh. Vallahi son kez bir daha deneyeceğim. Oyun yani yorumunu size bırakıyorum. Ee, daha önce oynayanlarınız var mı bilmiyorum ama bu oyun abi ben orada kamerayı bile döndüremedim yani. Burada anahtar işte. Ben bu anahtarı nereden bulacağım ya? Her tarafı gezdim, anahtar anahtar yok. Buraya çıkamıyoruz. Zaten. Ama dediğim gibi Allah A P K yüklediğimden olmuş olabilir arkadaşlar, bilmiyorum. Ee, ben hani internet üzerinde oyunlara bakarken A P K oyunlara orada gördüm. Dedim yükleyeyim bir bakalım nasılmış. Deneyelim, deneyimleyelim dedim. Bu ne lan? Burada bir kapı var. Ama bak şu anda Kamera şeyi düzeldi. O sıkıntılar olmuyor. İlginçtir. Ama oyun değişik bir yer. Oh, bakalım biz bu şeyi nereden bulacağız? Bura açılmıyor. Bura kapı değil. Kapı gibi duruyor ama açılmıyor. Buralara son bir daha bakıyorum hani sağda solda. Acaba gözden kaçan bir şey mi var? Ben mi göremedim? Tuvaletin içinde olabilir mi acaba diye. Görüm yok. Ma burada ne malikane bayağı büyük yani.
It wasn't your fault. It wasn't my fault.
Geliyor.
Can, can you hear me?
Lanet olası geliyor. Orada kamerayı bile döndüremedim yani. Kamera sapıttı orada. Bayağı harbi sen ne yaptılar sana ya?
It wasn't your fault. It wasn't my fault. Can, can you hear me?
Bu ses ne ya?
Hey,
Geri dönelim. Buralarda bir şey yok abi.
It wasn't your fault. It wasn't.
Allah geldi orada. Oğlum ufacık boyu var lan.
It wasn't your fault. It wasn't.
Orada orada da.
It wasn't your fault. It wasn't my fault. Can, can you hear me? Hey, hello. Can you hear me? It wasn't your fault. Where do we go? There is all darkness.
Git gözünü seveyim bir git.
Can we go home? It wasn't your fault.
Allah ne verdiyse kaç.
Okay. Okay.
Ay.
It wasn't your fault. It wasn't my fault.
Aa!
Can, can you hear me? Hey.
Evet. Vallahi arkadaşlar, e, bu ne lan? E, oynamamı isterseniz devamını getirebilirim. Ama oğlum kapı kükredi lan. Yani şahsen böyle deneyimlemiş olduk. Böyle enteresan oyunları e, deneyimliyoruz. Ama e, ben şahsen pek beğendiğimi söyleyemeyeceğim. Hani bir deneyimlemek adına e, oyunu yükledim. Collecting diyor. Bunlardan bulmamız gerekiyor büyük ihtimalle ama biz şu ana kadar iki tane bulduk. Hatta birini tesadüfen bulduk. Ee, yani yirmi dakikada olmuş. Şöyle geziyorum etrafta ama videoyu bitireceğim. İlk başta zaten bu kamera hassasiyeti falan olayları yüzünden pek oynayamadık. Kamera sapıtmasından dolayı. Ha bak bir tane daha buldum. O değil mi lan? Ha o şeymiş. Duvarın dekoruymuş. Ee, bilmiyorum oyunun Play Store'da var mı? Ee, bakmadım. Hiç direkt dediğim gibi internette A P K oyunlar arasında buldum, yükledim, deneyelim dedim nasıl acaba falan diye. Ee, şeyde var mı Play Store'da? Ben de bakacağım şeyden sonra, videodan sonra. Ee, var ise Play Store'da da indirdiğimizde de böyle kamerada sıkıntı var mı hassasiyette falan. Ee, bilmiyorum. Ama başka bir korku videosu da görüşünceye dek hoşça kalın. Sizden bu video beğeni, yorumlarınızı bekliyorum oyun hakkında ve başka korku oyunu oynamamı istiyorsanız onun hakkında. Kanalıma da abone olursanız sevinirim. Görüşmek üzere, hoşça kalın, bay bay.